Mareşal Hazretleri teşrifleriyle bizleri ihya buyurdular.
Davetinize çok teşekkür ederim. Yeğenim Matmazel Janet alakanıza minnettardır.
Rica ederim. Binbaşı Ward, evimize şeref verdiniz.
Davetinize teşekkür ederim Paşa Hazretleri.
Kızım Leman.
Müşerref oldum.
Şu yeni gelenleri görüyor musun? Binbaşı Ward. İngiliz istihbaratından.
Öyle mi?
Size Esat Bey'i takdim ederim. Müşerref oldum efendim. Kendisi ehemmiyetli mevzularda bana yardım ediyor. Geçenlerde Türk İstihbarat Teşkilatı'nın yakalanmasında da bana büyük yardımları dokundu.
Ya öyle mi? Memnun oldum.
Yanındaki yakışıklı delikanlı kim?
İşittiğime göre Türkmüş. Binbaşının kendisine çok itimadı varmış.
Çok yakışıklı.
Sıradan bir İstanbul akşamıydı. Savaşın etkilerinden bağımsız bir hayat süren insanların katıldığı bir parti daha başlamıştı. Herkes neşe içinde kadeh kaldırıyor, dans ediyor ve eğleniyordu. Yakışıklı erkekler güzel kadınları göz hapsine almış, dans randevusu için etraflarında dönüyorlardı. Pera Palas'ta olağanüstü hiçbir şey görünmüyordu. İki gizemli kişi dışında. Köşede etrafı suratındaki sabit gülümseme ile süzen İngiliz subayı ve onun her hareketini dikkatle izleyen Amerikalı gazeteci. Evet, bu cümleler bin dokuz yüz elli iki yılında çekilmiş İngiliz Kemal filminin bir sahnesini anlatıyor. Yönetmeni bir abimiz, Ömer Lütfi Akad. Senaryo Osman Seden'in. Roller şu şekilde paylaşılmış. Ayhan Işık, İngiliz Kemal'i, Gülistan Güzey, Leman'ı, Muzaffer Tema, Lawrence'ı ve yine abilerimizden biri Feridun Çölgeçen ise Albay Cummings'ı canlandırmış. İngiliz Kemal filminin konusunu az çok hepimiz biliyoruz. Peki ya gerçek İngiliz Kemal kimdir? Onun hikayesini?
Ahmet Esat, Evkaf Nezareti Varidat Kalemi Müdürü Mehmet Reşit Bey ve Sıdıka Hanım'ın çocukları olarak bin sekiz yüz seksen yedide İstanbul'da dünyaya gelir. Hikayesi oldukça ilginç. beş yaşında babasını kaybettikten sonra dayısı tarafından seksen beş numara ile Sultaniye kaydedilir. bin dokuz yüz dört yılı olmalı. Abdülhamit'in hafiyeleri yüzünden polisin eline düşer. Sebebi de biraz garip. Okul yıllarında bir rivayete göre kartpostal merakı, bir başkasına göre de mektup arkadaşları vardır abimizin. Hemen mektebin karşısındaki postaneye sıkça girip çıkmasından şüphelenen jurnalciler abimizi tutuklatırlar. Dayısının marifetiyle kurtulan Ahmet Esat, apar topar bir İngiliz gemisine verilerek memleketten kaçar, İngiltere'ye yerleşir. Sarışın ve mavi gözlü genç Ahmet Esat'ın Sultani'den aldıklarının yanı sıra Navy College'dan aldığı özellikleri hayatının sonraki dönemlerinde çok yardımcısı olacaktır. Fransızca ve İngilizcenin yanı sıra İtalyanca ve Rumca'ya hakimiyeti, boks konusundaki şöhreti, dans ve adab konusundaki görgüsü, hatta Koçaki isimli bir Rum'dan öğrendiği rivayet edilen yan kesiciliği her zaman imdadına yetişir. Birinci Dünya Savaşı esnasında memlekete döner. Şöyle aktarmış o günlerdeki hissiyatını.
Yüreğimde duymadığım hisler uyandı, kanımın kaynadığını hissettim. İngiltere'de büyüdüm ama burası benim vatanım. Bu büyük mücadele içinde benim de bir yumruk katkım yok mu?
Muhtemelen Kara Kemal ve ardından Teşkilat-ı Mahsusa ile tanışmasına sebep olan Kemal Begov'un boks salonuna devam etmeye başlar. Galatasaray yıllarındaki demir yumruk, İngiltere'den sonra İstanbul'da da profesyonel maçlar yapar. İstanbul'da devirdiği İngiliz ordu şampiyonu ile maçını kendisi şöyle anlatmış.
Bobby denen herif benim bir buçuk mislimdi. Fena bir sağı vardı ama yavaştı. Seyircinin gazına geldiğinden bir an önce knockout yapmak için haldır huldur tek yumruk sallıyordu. Ben de o yumrukları eskip edip böğrüne gömülüp duruyordum. Bir ara ringde ağzını bozdu. Ben de ona en kenar mahalle küfüründen ve en son turlusundan İngilizce giydirdim. Yedinci roundda patlak lastik gibi soluyordu. Midesine iki dirsek, çenesine bir sağ kroşe çakınca suratıma nefretle baktı ve yere düştü. Ringden ayakta bile inemedi. Şampiyonu salla sırt götürdüler.
Çeşitli eylemlerde yakalandığı, kurtulduğu bir dönem yaşar. Bu dönem sadece İstanbul ile sınırlı kalmaz. Hatta bin dokuz yüz on yedide Irak'ta esir edilen İngiliz Generali Townsend'in yanına İngiliz esir subayı kılığında hapsedilerek önemli istihbarat elde eder. Peki ismi niye İngiliz Kemal? İngiliz kısmını ona Çanakkale'deki İngilizlerden kurtularak sığındığı Türk Birliği'ndeki askerler verir. Kemal'i de kendisi yakın dostu Kemal Begov'un isminden alarak ekler. Böylelikle yaklaşık elli yıl anılacağı lakabına kavuşmuş olur. Casusluk hikayesi olur da Lawrence olmaz mı? Muhtemelen o da olmuş. Kendisi her ne kadar doğrudan anlatmasa da zımnen kabul ettiğini okuduğumuz Osman Seden ile diyaloğu şöyle olmuş.
Esat Tomruk'la bir akşam Bomonti'de bir meyhaneye gittik. Ona kitapta yazılı olmayan serüvenlerini anlat dedim. Bir takım şeyler anlattı. Bir adım daha ileri gittim. Gene meyhanede. Lafı hiç uzatmadan. Sen İngiliz casusu Lawrence'ı hiç tanıdın mı diye sordum. Güldü. Yok canım, o kimselere gözükmezdi. Üstelik Türkiye'ye de hiç uğramadı dedi. Mütareke senelerinde sen gazeteci rolünde Pera Palas salonlarında, işgal kuvvetlerinin davetinde hemen hemen her gece bulundun. Orada gördüklerinden biri Lawrence olamaz mı yani? Dedim. Canı sıkılmıştı. Sen benden ne istiyorsun arkadaş dedi. İngiliz casusu Lawrence sana karşı. İşte ben bunun kitabını yazmak istiyorum dedim.
Mütareke sonrası bir dönem, sonraları meclis başkanlığı da yapacak olan dönemin Savunma Bakanı Kazım Özalp tarafından İzmir'de görevlendirilir. İyi de kumar oynayan abimiz kazandığı kırk beş bin frankla vatani görevini kendisinin tabiriyle İzmir'de bir Amerikalı zengin olarak yapacaktır. Kurtulmayı bildiği için yakalanmaktan hiç korkmaz. Bu sefer yakalayanlar Yunanlılar olur. Bu sayede Atina'yı da görür. Kısa sürede kaçıp tekrar İzmir'e gelir. Son olarak Batı Trakya'da görev alır. Cumhuriyet kurulunca görevi tamamladığını düşünerek bin dokuz yüz yirmi dört yılında istihbarattan ayrılır. İstiklal Madalyası ile ödüllendirilir. Tomruk soyadını alır. Hayatında belki ilk defa yerleşik düzene adım atar ve kızı Günseli'nin annesi Mevhibe Hanım ile evlenir.
İşte böyleymiş İngiliz Kemal'in hikayesi. Dansörlükten boksörlüğe, şoförlükten yan kesiciliğe kadar vatan görevinde her kılığa bürünmüş abimiz. Sadece bilinmesine izin verdiklerinden kısa bir özet dinledik. Maceralarla dolu hayatı, iki sinema filmi, ona yakın kitaba konu olmuş. Çevrilen diziler, yazılan makaleler cabası. on dört Şubat bin dokuz yüz altmış altıda yetmiş dokuz yaşında derin izler bıraktığı dünyadan sessizce ayrılır. Kardeşi olmaktan gurur duyacağımız abilerimizden bir tanesini daha saygıyla ve bu vatan için yaptıklarından dolayı minnetle anıyoruz.